Efendim tekrar merhabalar. Deniz Kayadelen ve Serhat Yabancı'yı konuk ettiğim İnsan Hali programı devam ediyor. Uzunca bir süre, 45 dakika hiç ara vermeden bu güzel sohbeti devam ettireceğiz. Biz tabii reklam arasında iyice derin mevzulara girdik. Serhat Yabancı çok değerli, çok önemli kitaplarıyla bütün Türkiye'ye kendisini tanıtmış bir aile danışmanı ve uzmanı. Şimdi soruyoruz. Sizce Deniz Kayadelen evli mi bekar mı?
<laughs> Meslekte böyle bir falcılık yeteneğimiz yok.
<laughs> Yok mu?
Yok.
Nasıl yok canım, anlamışsındır herhalde.
Ya bekar görünüyor.
Bekar görünüyor.
Ama yani bunun bilimsel bir altyapısı yok.
Tamam.
Sadece mesleki ne diyelim?
<laughs>
Mesleki tecrübe diyelim.
Peki şimdi Deniz Hanım'ın tabii medeni durumu kimi ilgilendirir ayrı konu. Ama var mı sınırlarla ilgili bir şey? Yani evlilik sınırlar mı sence? Biraz limitlerin ötesine geçmemizi engeller mi? Ne dersin?
Bence demin çok güzel bir şey söylediniz. Hani bir ilişkide sen sen olabiliyor musun?
Evet.
Hı.
Yani bir ilişkide sen sen olabilmek çok önemli. Ve hani iki şey gibi düşünüyorum ben. Hani kendin olman lazım önce.
Ben olmadan biz olmaz zaten.
Yani ben olman lazım. Karşı tarafın da ben olması lazım ve zaten iki ben bir araya geldi mi daha da büyük bir ışık gibi parlaman lazım.
Evet. Evet.
Yani bir güneş gibi daha da birbirine enerji katıp büyütmen lazım. Ben öyle düşünüyorum, öyle görüyorum ilişkileri.
Hı hı.
Ama sanki politik bir cevap verdi.
Evet ya, hiç beklediğimiz gibi olmadı yani. Çok çok yuvarlak bir cevap geldi şimdi.
Medeni durumu sormuştun.
Yani şöyle sorayım.
Dolayısıyla hani limitleyebilir, limitlemenin ötesinde daha da güçlendirebilir.
O zaman biz şimdi birazdan şöyle eş seçimi konusuna doğru geleceğiz. Yani sen o zaman şunu söylüyorsun Denizciğim, diyorsun ki doğru eş seçersen limitlerin ötesine çıkarır seni.
Evet. Aynen. Limitlerin ötesinde parlarsın, güneş gibi daha da açarsın.
Aa, <laughs> romantik bir yere gidiyoruz.
<laughs>
Yani öyle bir olur ki kanatlanıp uçarsın ama uçtuğun yerde onu özlersin.
Evet. Aynen, kanatlanıp uçarsın.
Onu da yanında götürürsün.
Aynen.
Evliliği, sevgili izleyicilerimiz, evliliği bu kadar teşvik eden Mehmet hocamız bekar.
Ya tabii. <laughs> Şimdi bak, şimdi şöyle bir soru çok geliyor.
<laughs> Yani
Ben bunu sormak zorundayım. Çünkü bu benim tabii ki izleyenlere de bir borcumuz aynı zamanda. Her ikinize de sorayım aynı soruyu ama Deniz senden başlayayım önce. Benim diyor korkularım çocuklarıma geçer mi? Kaygılarım çocuklarıma geçer mi? Çocuklarımla ilgili kaygılarım var. Bunu nasıl yöneteyim? Var mı böyle bir alışveriş sence?
Tabii ki de geçer.
Anneden çocuğa geçen korkular.
Aynen. Zaten o bütün kaygıları programlıyorsunuz ve çocuklarınıza geçiriyorsunuz. Ve işte konfor alanından çıkmamanın maliyeti, yani ebeveynler için de. Siz kendi konfor alanınızdan çıkmıyorsunuz ve kendiniz de çıksanız ebeveyn olarak rol model olabilecekken rol model olmayı kaçırıyorsunuz. Ve çocuklarınızı da o aslında Düşünce tuzağında bırakıyorsunuz. O tuzak aslında kendi tuzağınız, bir kafesinizde çocuğunuzu da o kafese sokuyorsunuz ve
Bir kafes oluyor yani.
Öğrenilmiş çaresizlik gibi o aslında.
öğrenilmiş çaresizlik oluyor ve çocuk o kafesten dışarı çıkmak istediği zaman da ah çocuğum yapma tehlikeli, ah yapma işte hastalanırsın, işte kötü olur, riski şu falan deyip aslında daha çok negatife odaklanıyorsunuz ister istemez. Hani çocuğu doğru yönlendirmek isteseniz de belki o çocuğun potansiyeli var, açılması lazım.
Çok yapılıyor bu.
Şimdi kötü niyetle de yapmıyorlar. Mesela ben kendi annemden örnek vereyim. Hani işte ilk buzlu sulara gireceğim dediğimde yok yapma işte hastalanırsın işte kötü olur.
Yani tabii.
Niye? Çünkü kendi kaygıları korkuları var. Kendisi hiç o buzlu suya girmemiş.
Evet tabii.
Dolayısıyla yok hastalanırsın yapma. Şimdi ben ama yaptıkça o gördükçe wow ay ben de mi buzlu suya soksam ayağımı demeye başladı.
Evet tabii tabii aynen.
Yani onun da mesela perspektifi açıldı.
Doğru. Çok güzel bir değişim o. Hı hı.
Artık karda kışta o da mesela ayağını sokmaya başladı, bacağını sokuyor falan. Yani
İnsanların aslında
evet, sınırlarımızı yani kendi zihnimizde belirliyoruz ve çocuklarımızı da öyle sınırlıyoruz.
Zihnimizle alakalı.
O yüzden bence birazcık o tabuları da yıkmak gerekiyor. Düşünce tabularını yıkmak gerekiyor.
Yani aslında bizim zihin sınırlarımız çocuğumuzunkiler için de bir sınır oluşturuyor ve ne kadar onları, yani bilişsel esneklik kavramı burada çok
Evet.
evet.
değerli.
Aynen.
İnsanların deneyimleri ya da insanların önerileri eğer bu kişi o konuyla ilgili bir otorite değilse kendi korku ve kaygılarından doğuyor.
Esnedikçe daha çok
Evet.
Evet, yani mesela size öneride bulunan insan o konuyla ilgili bir bilgi sahibi değilse
frenleyici oluyor.
Aynen.
o aslında kendi kişiliğini veya kendi arzularını yansıtıyor.
Evet.
Aman kızım girme donarsın diyor mesela. Bununla ilgili bir işte insan vücudunu bilen biyolojik veya tıbbi bir bilgiye sahip değil.
Hı hı.
Herhangi bir deneyimi yok, spor faaliyeti yok. Ve sadece kendi kaygılarıyla size bir öneride bulunuyor. Bence orada şeye dikkat etmek lazım. Bize bu konularda öneride bulunan insanların yeterlilik veya bilgi donanımına göre bizim de onları ciddiye alıp almamaya karar vermemiz gerekiyor.
Evet.
Hı hı.
Çünkü fikrini önemsemediğiniz insanın bence eleştirisini de önemsememeniz gerekiyor. Yani ben onun bilgisine güvenmiyorsam yorumunu da eleştirisini de ciddiye almamam gerekiyor.
Evet.
Normalde bu konuyla ilgili bilgisine başvurmayacağım bir insan değilse o, eleştirisini de ciddiye almamam gerekiyor.
Ya şöyle söyleyeyim. Şimdi mesela Haliç üzerinde yürüyoruz. Sen dedin ki Mehmetciğim hadi bir atlayalım. Atlamam. Deniz atlayalım <laughs> derse atlarım.
İşte otorite çünkü.
<laughs> Tabii.
Çünkü neden bunu bilen, işte tam da bunu söylüyor.
Evet.
Tamam aynen.
Çünkü onun fikrine ve bilgisine güveniyorsun. Çünkü o bu işin profesyoneli bizim içimizde diyelim.
Aha.
Üçümüz diyelim ki oradayız. Ben zaten soğuk suyun sesine girebilirim. Ben yani yazın bile kaynar suyla duş alan biriyim.
Evet.
Haliç atlamam.
Siz şimdi anlatırken ben şey hayal ediyorum. Soğuk su, buzlu su. Yani benim oğlum diyor ki baba diyor yani sen diyor yazın bile sıcak suyla duş alıyorsun.
Allah Allah.
Yani ben öyleyim gerçekten. O konuda çünkü hiç dayanıklı değilim.
E tamam, o senin o konudaki limitleri zorlayacağız o zaman.
Ama şey çok enteresan.
Evet, beni atın yani. Bana atlayın demeyin.
Atın, evet.
Direkt beni atın içine.
Atın deli denizlere diye. <laughs>
Ama şey hayatıma baktığım zaman işte mesela Güney Afrika'ya gideceğim dedim. Aa yok gitme Güney Afrika çok kötü.
Evet. Ama doğru demişler, bak neler yaşamışsın orada ya.
İşte
<laughs>
İsviçre'ye gideceğim dedim. Aa İsviçre'ye gitme, İsviçre çok sıkıcı. Ya hayatımı
Hava hep karanlık, kapalı.
İsviçre'ye gitti mi bu insanlar?
yani evet İsviçre'ye gitmiş ama kulaktan dolma bilgilerde ya da İsviçre'ye gitmiş sıkılmış.
Ama ben mesela İsviçre'ye gittim, hiç sıkılmıyorum.
Hep yağmur, hava kapalı. Hmm.
Çünkü ben yüzücüyüm, göllerde yüzmek hoşuma gidiyor, Alp dağlarını görmek hoşuma gidiyor.
Bir de o sıkılmış olabilir.
Sıkılmıyorum ki. Yani sen sıkılmış olabilirsin ama ben sıkılacağım anlamına gelmiyor ki bu.
Heh. Aynen o, evet.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla aslında işte o tabuları yıkmak gerekiyor. Hani ben o yüzden hani yapamazsın ya da ay yok yapma etme denildiği zaman aslında bana bir kamçı oluyor. Hani bir kamçı gibi görüp yok ben bir yapayım ya. Hani kendim göreyim. Sonuçta kendimizin deneyimi bambaşka, öyle değil mi?
Çok doğru. Bir de şurada şu var ama yani her deneyimi yaşamaktan ziyade insan ne istediğini de bilmeli.
Evet.
Yani deneyime açıklıkta öyle bir şey var. Bütün dünyayı görmek istiyorum. Bütün dünyayı tanımak. Ya bırak bütün dünyayı tanımayı. Sen önce bir bulunduğun, bastığın, üzerinde durduğun zemini bir tanı. Biz de hareket hep ileriye doğru bir hareket peşindeyiz biz. Şimdi sen mesela İsviçre'yi ne zaman sevdim, beğendim diyorsun? Gölüne girdim diyorsun, dağına çıktım.
Aynen.
Yani tanıdıkça, bildikçe, onun tadına baktıkça diyorsun.
Evet.
Yoksa hiç gitmedim, çok seviyorum, çok gitmek istiyorum. Bunun da bir anlamı yok fazla. Tanımak, tadına bakmak. Yani derinleşmek konusu çok önemli.
Evet.
O da bir hareket.
Evet.
Yani derinleşme konusu çok önemli. Eş seçimine gelelim. Eş seçimi.
Gelelim.
Şimdi Deniz Hanım diyor ki, ben diyor limitlerimin ötesine beni çıkaracak biriyle de beraber olabilirim, evlenebilirim. Ama bu tam böyle ters köşede olabilir diyor.
Evet.
Senin var mı eş seçimiyle ilgili tak tak önerilerin?
Yani limit olarak şunu söyleyeyim. Her tercihin bir miktar belirsizliği vardır. Özellikle evlilikler ve duygusal ve romantik ilişkilerde hep bir bilinmeyen bir bölge vardır. %30 diyelim ona mesela ortalama.
O kritik risk alma yeri var yani.
Risk alma, evet, o bir risk alma becerisi gerektiriyor orada.
Hı. Evet.
Eğer risk alma beceriniz yoksa, aşırı garanticiyseniz, toleransınız yoksa sizin zaten böyle bir karar verme ihtimaliniz de yoktur. Çünkü o zaman ne yaparsınız? Mutlu olacaksam evleneyim.
Ha.
Aldatılmayacaksam evleneyim. Boşanacaksam evlenmeyeyim.
O da hep evlenmeyeyime çıkıyor.
Evet, zaten bütün kararlar oraya gidiyor. Şimdi bu bilinebilen bir şey değil zaten. Eğer böyle bilinebilen bir şey olsaydı dünyada boşanma diye bir şey olmazdı.
Tabii.
Aynen.
Eğer bilinebilen bir şey olsaydı bakın hem ilahi dinlerde hem de hukukta boşanma diye bir ruhsat olmazdı.
Garantili adımlar atmadı. Aha.
Yani şimdi bunu sosyolojik olarak baktığımızda da mesela ayrılık ve boşanmanın aslında kabul gören bir kavram olduğunu görüyoruz.
Ha.
Demek ki hiç kimse size hayatınız boyunca aynı kişiyle evli kalacağınıza dair hiçbir kimse garanti vermiyor. Ama siz boşanmama garantisiyle evlenmek isterseniz zaten evlenemezsiniz. Çünkü bu garantiyi alabileceğiniz bir mekanizma var.
Yok. Doğru.
Düzeltiyorum, böyle bir mekanizma yok. Artı dünyada bir kişi bile boşanmışsa o sizi zaten garanti ihtimalinizi ortadan kaldırır. Yani bütün kuğular beyazdır önermesi bir siyah kuğu gördüğünüzde nasıl ki çöküyorsa bütün evlilikler ömür boyu sürer önermesi de bir kişinin boşanmasıyla çöker.
Evet.
Hal böyle olunca kendi limitinizi de aslında evlenerek de veya bir romantik bir ilişki seçerek de kendi limitinizin dışına çıkabiliyorsunuz. Çünkü risk alıyorsunuz.
Yani ben neden evlenemiyorum, ben neden aşık olamıyorum, neden istediğim kişiyi bulamıyorum soruların cevabı şu: risk almıyorsun. Birincisi risk almıyorsun. İkincisi az önce belirttiğinizin ilişki boyutu. Konfor alanından çıkmıyorsun. Yani bulunduğun yerden kıpırdamadan istediğin kişiyle tanışabilme ihtimali çok çok düşüktür. Yani mesela yakın zamanda bir yerde seminer veriyorum. Biri kalktı, bir beyefendi dedi ki hocam dedi, ben dedi bir türlü biriyle tanışamıyorum dedi. Bana dedi bir dakikada yaşantını anlat, bir gününü. Sabah dedi 7.30'da kalkıyorum, 8'de dedi bakkal dükkanımı açıyorum. Küçük bir ilçede yaşıyor. Akşam 9'da kapatıyorum, eve geliyorum. Annemle yaşıyorum. Sabah 9'da 8'de yine dükkanımı açıyorum. Akşam 9.
Bakkala gelen giden olur ama ya.
Evet ya, onu düşündüm.
Küçük küçük gelen giden oluyor da bak.
Hep aynı gelen giden.
Gelen de aynı, giden de aynı, o gelen gidenlerin çevresi de aynı.
Ha, aynen.
Ha, çözüm yok.
Şimdi bakın bu kadar az sosyal uyaran olan bir yerde sizin zaten biriyle eşleşmeniz çok küçük ihtimal. Oraya bir öğretmen atanacak, bir memur atanacak, birinin bir akrabası olacak veya birinin başka şehirlerde bir tanıdığı olacak. Çok küçük ihtimal.
O da hangi biriyle eşleşsin yani.
Şimdi ne oldu? İki şeyi görüyoruz. Bir, hayatınıza bir eşin girebilmesi için, yani bir ilişkinizin olması için birine ilişmeniz gerekiyor. Biriyle eşleşmeniz gerekiyor. Bunun için de yine konfor alanından çıkıp etkileşim kuracağınız alanlara girmeniz gerekiyor. Nedenler değişmeden sonuçlar değişmez. Sabah 8'de dükkanı açıp 9'da kapatıp hep aynı yoldan gidip hep aynı şekilde geri dönerseniz sizin karşınıza kimse çıkmaz. Ve siz bunun adını kader falan koyamazsınız. Bu sizin konfor alanındaki bir seçiminizdir. İkinci nokta, risk almadığınız sürece, belirsizliği sıfıra indirmeye çalıştığınız sürece bu sefer evlilik kararı alamazsınız. Her karar bir miktar belirsizlik içerir. Her karar bir miktar hayal kırıklığı içerir. Her karar bir miktar zorluk ve çaba içerir. Ama insanlar o kadar, yani yeni dönemde konformist yapıyla insanlar o kadar kolay alışmış ki. Hocam bana şunu bile diyorlar ya, hocam siz uzmansınız, siz bize <laughs> bununla hani siz kesin hani hatalı seçim önermezsiniz falan diyorlar. Tabii bizim öyle bir <laughs> şeyimiz,
Ama başkası için de risk almak daha kolay olur yani. Söyle geç madem o zaman. <laughs>
mesleğinizin verdiği bir zedelenme olabilir. Yani Serhat Hoca bize birini tanıştırdı.
Yani o olur tabii.
Adam psikopat çıktı falan.
<laughs> Hayır ama şeye de bakalım. Şimdi risk alalım ama o risk alırken de yine bir eş seçimi kriterimiz olmasın mı?
Olacak.
Heh.
O nedir biliyor musun? Bir, Deniz Hanım çok güzel bir şey söyledi. Benim de 4. kitabımın adı Bensiz Biz Olmaz.
Hı hı.
Biz kavramının kökeninde önce ben olmalıyım. Bu bencillik değil. Ben olmakla bencil olmayı karıştırıyoruz çünkü. Ben olmadan biz olmaz. Ben kendi karakterimi yaşayamadığım bir ilişkide mutlu olamam. Çünkü ben o karakterde kendimi kaybettiğimde zaten o biz olmaktan çıkıp sadece onun hayatını yaşamak olur. Kendimi sıfırlıyor.
Kimliğimi geliştirmem, yani ergenliği bitirmem lazım en azından.
Kimlik kaybı tabii. Tabii yani. Eş seçiminde nelere dikkat etmeliyiz? Bence ben bunu tabii çok uzun yıllar sonra 3'e indirgedim. 1, seviyor muyum?
Hı hı. Hı hı.
2, seviliyor muyum? 3, anlaşabiliyor muyuz? Birçok madde ekleyebiliriz önüne arkasına ama hani ben daha minimal bir hale dönüştürdüğümde şunu gördüm. Birini sevmem lazım.
Çünkü sevgisiz evlilik bu çağın ilişki modeli değildir. 1970'lerde görmeden seviyordunuz, nişanda tanışıyordunuz. Evlendiğinizde onu görüyordunuz. O gün şartlar onu kaldırıyordu. Ama bu çağda sevmeden evlenmeyin. Çok güzel de bir söz vardır. Sevmeden evlenirseniz ya hakime gidersiniz ya hekime gidersiniz. Yani ya boşanmaya gidersiniz ya aile danışmanına veya psikoloğa, psikiyatriste gidersiniz.
Ya boşanırsın ya da hasta olursun. Evet.